Bu adam bu videoyu çekerken öleceğinden emindi ve ailesine son bir mesaj bırakmak istemişti.
My name's Aron Ralston. My parents are Donna and Larry Ralston of Englewood, Colorado. Whoever finds this, please make an attempt to get it to them. Be sure of it. I would appreciate it.
Peki bu adam neredeydi? Bir mağarada mahsur mu kalmıştı? Veya ne sebeple öleceğini düşünüyordu? En iyisi baştan başlayalım. Aron Ralston bir makine mühendisiydi ama kendisinin asıl tutkusu doğa sporlarıydı. 27 yaşındaki bu genç dağlara tırmanmaya ve Amerika'nın en tehlikeli kanyonlarını keşfetmeye bayılırdı. Medeniyetten, insanlardan ve iş hayatından uzaklaşıp tek başına kanyonları dolaşmak Aron için bir terapi niteliğindeydi. Birçok dağı, kanyonu hatmetmiş olan kendisinin yeni hedefi Amerika'nın tehlikeli ve ıssız kanyonlarından birisi olan Blue John Kanyonu'nu keşfetmekti. 26 Nisan 2003 günü arabasına atlayıp tek başına yola çıktı. Uzun süren bir araba yolculuğu, bisiklet yolculuğu ve en sonunda yürümenin sonucunda kanyona ulaşmıştı. Kanyon gerçekten büyüleyici bir güzellikteydi ve Aron kanyonun alt taraflarını da keşfetmek istiyordu. Karşısına iki kanyon duvarının arasına sıkışmış büyük bir kaya parçası çıktı. Aron bu taştan destek alarak alt taraflara geçebilirdi. Ama ilk önce taşın düşüp düşmeyeceğini kontrol etmesi gerekiyordu ki bir felaketle karşılaşmasın. Taşın sıkı bir şekilde duvarlar arasına sıkıştığından ve taşın hareket etmeyeceğinden emin olduktan sonra taşın üstüne çıktı. Ama tam taştan sarkıp alt taraflara inecekken taş yerinden oynadı ve Aron'la beraber taş da aşağıya doğru düşmeye başladı. Aron ölmekten son anda kurtuldu. Bu kocaman taş onun kafasına gelmemişti. Fakat sağ koluna gelmişti. Taş Aron'un sağ kolunu kanyon duvarına sıkıştırmıştı. Sanki fıkra gibi bir durumla karşı karşıyaydı. Hiçliğin ortasındaydı ve sağ kolunu yaklaşık 400 kiloluk taştan kurtarabilmesi imkansıza yakındı. Ayaklarını bile doğru dürüst yere basamıyordu. Kimseyi arayamazdı. Telefonunu arabasında bırakmıştı. Gerçi telefonu yanında olsa bile yerin 30 metre altında ve böyle bir konumda telefonun çekmesi çok zordu. Ayrıca yılın da 2003 olduğunu hatırlatalım. Aron kendisini nasıl bir duruma soktuğunu görünce önce bir saat süren bir öfke krizine girdi. Küfürler etmeye başladı. Ama yine de burada çok uzun kalmayacaktı, değil mi? Sonuçta Aron illaki ailesine, eşine, dostuna Blue John Kanyonu'na gidiyorum diye haber vermişti. Ve yakınları ondan haber alamayınca polislerle iletişime geçip kanyonda Aron'a ulaşacaklardı. Hayır. Aron kimseye böyle bir gezi yapacağını söylememişti. Kimseye haber vermeden evden çıkmıştı. Biraz sakinleşince nasıl hayatta kalacağı üstüne düşünmeye başladı. Önce yanındaki tüm eşyaları çıkardı. Elinde tüketebileceği gıdalar vardı. 2 tane burrito, küçük bir şişe su ve 3-5 paket abur cubur. Ayrıca yanında bir kamera, fotoğraf makinesi ve dağcılık malzemeleri vardı. Ve tabii ki bir de İsviçre çakısı. Aron suyunu görür görmez dürtüsellikle şişenin 1/3'ünü aniden içti. Ama sonra bu yaptığına pişman oldu. Kanyondan kolay kolay kurtulamayacaktı. Belki de bu ızdırap günleri bulacaktı. Suyunu daha temkinli tüketmeye karar verdi. Çakıya odaklandı. Bu çakının iki türlü bıçağı vardı. Biri uzun, diğeri kısa.
Uzun olan 8-10 santim varken kısa olan bıçaksa 3-4 santimdi. Aron uzun olan bıçağı aldı ki bu bıçak hiç sivri değildi ve taşın koluna temas eden tarafına durmadan vurmaya başladı. Ama tüm bu darbeler hiçbir işe yaramamıştı. Aron anca bu taştan toz zerrecikleri çıkarabilmişti. Daha fenası bıçağı o kadar taşa vurmuştu ki halihazırda keskin olmayan bıçak daha da körelmişti. Aron zihnini topladı ve sakince düşündü. Eğer buradan kurtulmak istiyorsa kendisinin 3 tane seçeneği olduğunu fark etti. Birinci seçenek. Bir şekilde bu taşı kolundan kaldıracaktı. Ya bıçakla ya güçle taşı yerinden oynatıp kolunu kurtarıp kaçacaktı. İkinci seçenek. Başka bir gezgin Aaron'ı fark edecek ve yardım çağırıp Aaron'ı kurtaracaklardı. Aaron'ın kafasında son bir seçenek daha vardı. Kolunu kesecekti. Direkt kökten bir çözümle bu taşa tamam kolum sende kalsın diyerek uzvunu feda edecek ve ampute bir şekilde özgürlüğüne kavuşacaktı. Aaron'ın aklına dördüncü bir seçenek daha gelmişti ama bu seçenek üstüne fazla düşünmek istemedi. O dördüncü seçenek kendi canına son vermekti.
I have very, very little water. My body's having difficulty controlling its temperature. I'm in deep stuff.
Aron kendi canından vazgeçmeyecekti. Tam bir gündür kanyondaydı ve artık bir şeyler yapması gerekiyordu. Mühendislik zekası devreye girdi. Yanında dağcılığa dair tüm malzemeler vardı. Taş altından bir ip geçirip o ipin ucunu da kanyonun tepesindeki bir çıkıntıya çapa olacak şekilde atarsa bir kasnak sistemi yapabilirdi. Ve Aron tüm bunları teker teker yaptı. Kasnak sistemi hiç de fena olmamıştı. Bu kasnak sayesinde Aron taşı kaldırması için gereken kuvveti biraz da olsa azaltabilirdi. Ama taş her türlü çok ağırdı. Yaklaşık 400 kiloluk bir taştan bahsediyoruz arkadaşlar. Üstelik taş kanyonun iki duvarı arasına sıkıştığı için çıkarmak daha da zordu. Her şeyi geçtim. Aaron'ın sadece tek bir eli vardı. Yaklaşık 30 saattir açtı, susuzdu ve uykusuzdu. Bu taşı asla kaldıramazdı. Aron yer yer sesini duyurmak için bağırıyordu. Hatta birkaç sefer sanki bir sesin ona cevap verdiğini zannedip heyecanlanmaya başladı. Oysa sadece kendi sesi kanyonda yankı yapıyordu ve o da yankı sesini başka birisinin sesi zannediyordu.
Hello? Please? Is someone down here?
Bıçağıyla da bu taşı parçalayamazdı. Kimsenin onu fark edeceği de yoktu. En yakın yerleşim yeri 30 kilometre uzaktaydı ve o an Aron ciddi bir şekilde kolunu kesme fikri üstüne düşündü. Kolu nasıl kesecekti ki? Kemiği nasıl kıracaktı? Veya hadi bir şekilde kolunu kesti diyelim. Kan kaybını nasıl durduracaktı?
It's pretty much set. It's 4 hours from here to my vehicle. Climbing would probably be impossible with one hand. The blood loss and my dehydration, I think, are ruling that out. I I would die if I cut my arm.
Aron ipiyle pazu kısmına bir turnike yaptı. Bıçağını çıkardı ama bir türlü o ilk hamleyi yapamadı. KOLUNU kesemedi. Kolunu kesse bile kan kaybından öleceğini düşündü. Ölme ihtimali yaşama ihtimalinden yüksekti. Aron kamerasını çıkardı ve eğer ölürse diye ailesine, sevdiklerine kendisinden son bir mesaj bırakmak istedi.
My name's Aron Ralston. My parents are Donna and Larry Ralston of Englewood, Colorado. Whoever finds this, please make an attempt to get it to them. Be sure of it. I would appreciate it.
Aron video kaydına baktığı zaman kendisindeki fiziksel değişimleri fark etti. Sakalının uzadığını, zayıflamaktan yanaklarının çöktüğünü ve en fenası kendi gözlerindeki korkuyu gördü. Kötü günler geçirmişti ve daha kötü günler onu bekliyordu. Aron sağ kolunu hiç hissetmemeye başladı. Kolunun rengi gitmişti. Daha doğrusu kolu gri ve yeşil karışımı korkunç bir renk almıştı. Gözünün önünde uzvu çürüyordu. Bu görüntü o kadar midesini bulandırmıştı ki Aron kolunu kesme fikrine tekrar sıcak bakmaya başladı. Bıçağını çıkardı ve kolunu kesmeye çalıştı. Ama koluna neredeyse hiçbir şey olmamıştı.
I tried cutting my arm off. I couldn't even barely break the skin with this stupid knife. I tried a couple different blades, and all I did was just mark myself up. I could barely even get any blood to draw.
Aron bu girişimden sonra kolunun fotoğrafını çekti. Fotoğrafta kolundaki çizikleri görüyoruz. Bu bıçak o kadar körelmişti ki daha derisinin altına bile ulaşamıyordu. Daha derisini kesemeyen bu bıçak kemiği nasıl kesecekti ki? Aron tekrardan umutsuzluğa kapıldı. Yemeği bitmiş ve suyu da az kalmıştı. Aron bir ara idrarını da içmeyi denedi. Ama içer içmez pişman oldu çünkü idrar onu daha da susatmıştı. Tam kalan suyundan biraz içmeye çalışıyorken suyu düştü ve geriye sadece tek yudumluk suyu kaldı. Bir ara tüm işi gücü bıraktı ve düşüncelere daldı. Hayatı üstüne ve özellikle ailesiyle geçirdiği mutlu zamanlar üstüne düşündü. Güzel bir aileye sahipti ve çocukluğunu, gençliğini doya doya yaşamıştı. Kamerasını aldı ve ailesi için yeni bir kayıt yaptı. Onlara son bir mesaj daha vermek istemişti. Kendisi bu kaydı basına paylaşmadı ama kaydı alırken defalarca ağladığını söyledi. Kayıt bitince kederin yerini öfke aldı. Aron ailesiyle böyle, bu haldeyken vedalaşmak istemiyordu. 27 yaşında talihsiz bir kazaya kurban gitmek istemiyordu. Kolunu kesme fikrine geri döndü. Yöntemini değiştirmesi gerekiyordu. Kolunu hep bıçağın ileri geri hareketleriyle kesmeye çalışmış ve bunu yaparken çakıdaki uzun bıçağı kullanmıştı. Oysa çakının bir de kısa ama daha sivri olan bıçağı vardı. Aron bu sefer kısa olan bıçağı tercih etti ve kolunu o klasik kesme yöntemiyle değil de bıçağı diklemesine saplayarak kesecekti. Hiç düşünmeden şak diye çakıyı koluna sapladı. O 2-3 santimlik bıçak koluna sonuna kadar girmişti. Çakının sapını oynattıkça Aron kolundaki damarlarını, sinirlerini ve tendonlarını hissetti. Çakıyı biraz daha batırdı ve en sonunda çakı sanki bir kayaya denk gelmiş gibiydi. Bıçak kemiğe dayanmıştı.
Umutsuzluk tekrar baş gösterdi. Böylesine sert bir kol kemiğini nasıl kıracaktı ki? En azından şundan artık emin olmuştu. Bıçakla bu kemiği kesmek mümkün değildi. Hatta keşke bıçağı saplamasaydım diye düşündü. Sonuçta bu bıçak darbesiyle açlığın, susuzluğun ve hipoterminin yanında onu öldürebilecek yeni bir etmen ortaya çıkmıştı. Açılmış bu yaranın enfeksiyon kapması. Yaklaşık 100 saattir uykusuzdu ve yavaştan halüsinasyonlar görmeye başladı. Zaman algısı bozulmuştu. Saatler geçtiğini zannederken sadece dakikaların geçtiğini görmüştü. Vücudu tükeniş noktasına gelmek üzereydi. Bu kanyon ona ya mezar olacaktı ya da insanlık tarihinin gördüğü en acayip hayatta kalma hikayelerinden birini gerçekleştirecekti. Eğer mezar olursa diye Aron, kanyon duvarına ismini, doğum tarihini ve o anki günün tarihini, yani muhtemel ölüm tarihini yazmıştı. Rüyalar ve halüsinasyonlar karışımı imgeler görmeye devam etti. Genellikle ailesiyle, arkadaşlarıyla, sevdikleriyle geçirdiği güzel anları görüyordu. Ama zihnine yansıyan bir görüntü en çarpıcı olanıydı. Aron bu halüsinasyonda geleceği görmüştü. Baba olmuştu ve bir erkek evladı vardı. Rüyanın en acayip noktası şuydu. Aron bebeğini sadece sol eliyle seviyordu. Çünkü bu rüyada sağ kolu yoktu. Aron o an bir kolu olmadan da yaşamın halen güzel olabileceğini hissetti.
I don't know what it is about me. It's brought me to this, but I go out looking for adventure and risk so I can feel alive. You know, tell someone where I'm going. It's just dumb.
Kol gittikçe daha korkunç bir hal almaya başladı. Aron bıçağıyla kolun sıkışan kısmına değdiğinde hiçbir şey hissetmediğini fark etti. Kolu ölmüş bir et parçasından ibaretti. Bıçağı kolun sıkışan kısmına iyice batırdığında kolunun içinden ağır bir gaz çıktığını gördü. Kendisini bir zombi gibi hissetmişti.
It went in about a half inch, and then this hissing sound of gas, decomposition gases releasing from inside my arm. It appalled me. It was a gruesome concept that my hand was decaying while still attached to my body.
Bu gazın çıkışı Aron için bardağı taşıran son damla olmuştu. Bu taş bir şekilde havaya kalksa veya aniden yok olsa bile Aron bu bozulmuş, çürümüş kolla hayatına devam etmeyi istemiyordu. Kendi uzvundan iğrenmişti. Artık o uzuv vücuduna ait hissettirmiyordu. Karar verilmişti. O kol bir şekilde öyle ya da böyle kesilecekti. Ama nasıl? Aron hiçbir çözüm bulamadı. En son bir öfke krizine girip kendini sağa sola savuşturmaya başladı. Tam o sırada taşın kol kemiğine bir baskı yaptığını fark etti. Bir aydınlanma yaşadı. Tüm cevabı en başından beri önünde duruyordu. Taş Aron'un koluna öyle bir açıdan baskı yapıyordu ki Aron vücudunu belli bir açıya getirip kendi bedeni ve taş arasında bir tork etkisi yaratabilirse taşın oluşturacağı baskı kemiği kırabilirdi.
It came to me, this epiphany that I could break the bones because my arm was caught, that I could torque myself.
Ona felaketleri yaşatan bu taş şimdi ise kolunu kırıp özgür kalmak için bir araç olmuştu. Ve tüm bu çabalarının sonunda kemiklerinden bir tanesini sonunda kırmayı başardı.
This pow sound went kind of echoing through the canyon. Feeling excited at that point, but I just knew the next thing was I had to break the other bone, and so I grabbed the bottom side of the rock and pushed and tried to sink myself down until I was pushing up to create the downward leverage on the top bone until it too made the same noise, pow, and snapped.
Koldaki iki kemik de kırılmıştı. Aron hemen çakısını çıkardı ve küçük ama sivri bıçağı defalarca kırılan kısımlara saplamaya başladı. Damarlarını, tendonlarını durmadan kesiyordu. Tüm bu vahşet içerisinde beyaz sarımsı bir ipliğe denk geldi. Bu ipliği ilk gördüğünde spagetti makarnaya benzetmişti. Ama bu iplik bir sinirdi. Kol siniri. Aron bıçağıyla bu sinire değer değmez omuz başlarına kadar ulaşan yanıcı bir sızıyla titredi. Bu sinir onu o kadar rahatsız etmişti ki bir süre kesemedi. Ama en son ani bir hamleyle sinirini kesti ve omzuna doğru feci bir acı dalgası yayıldı. Son kalan tendonu da nihayet kesince 120 küsür saat ve 6 günün sonunda o taştan kurtulmuştu.
Boom, and I wasn't even attached anymore, and I fell down like this, and I was free.
You were reborn.
<laughs> It was the happiest moment of my life. And
Ayrılmadan evvel taşın bir fotoğrafını çekti. Hatta taşa sıkışmış kopuk kolunun fotoğrafını da çekti. Ama bu görüntü basına verilmediği için elimizde yok. Kolundan durmadan kan akıyordu. Kan kaybından ölmemek istiyorsa acele etmeliydi ve kendisine şu sözü hatırlatıyordu. Aptal hatalar yapmak yok. Aron kanyondan çıktı çıkmasına ama daha inmesi gereken 30 metrelik bir yükselti vardı. İp sistemini kurdu ve 30 metreden tek eliyle inmeyi başardı. Zemine indiği an bir su birikintisi gördü ve koşarak su içmeye gitti. Fakat birikintinin kenarında ölü bir kuzgun dikkatini çekti. Sizlere bilerek öncesinde söylemediğim bir bilgi var arkadaşlar ve şimdi bunu paylaşmanın tam sırası. Aron bu taşa hapsolduğundan beri her gün öğlen saatlerinde tepeden bir kuzgunun geçtiğini görmüştü. 5 gün boyunca geçen bu kuzgun 6. gün geçmemiş ve Aron da kuzgunun yokluğunu fark etmişti. Kurtulduğundaysa ölü bir kuzgunla karşılaşmıştı. Bu kuzgun o tepeden geçen kuzgunla aynı mıdır bilemeyiz. Ama bu olay bir film sahnesi olsa nasıl yorumlardık bir düşünelim. Kuzgunlar bazı kültürlerde ölümü temsil eder. Kuzgun 5 gün boyunca Aaron'ın tepesinde dolanmıştı. Ölüm ona 5 gün süresince göz kırpmıştı. 6. günse kuzgun sonunda ölmüştü. Aron kuzgun aracılığıyla kendisini her gün yoklayan ölümü 6. günde yenmişti. Kan kaybederek yolunu bulmaya çalışırken şans eseri bir turist aileyle karşılaştı. Aile hemen ekiplere haber verdi ve Aron helikopterle hastaneye yetiştirildi.
Vücudundaki kanın %25'ini kaybetmişti. Tam 18 kilo zayıflamıştı. Tabi bu 18 kilonun içinde kolu da vardı. Olaydan birkaç gün sonra yetkililer taşa sıkışan kolu almaya gitti. Taşı kaldırmak için 13 insan ve bir vinç aynı anda çalışmış ve taş ancak çıkarılabilmişti. Yetkililer Aaron'ın isteği üzerine kolunu yakıp küllerini kendisine verdi. Aron da gidip bu külleri kanyonda mahsur kaldığı o yere döktü. Olaydan birkaç sene sonra Aron bir evlilik yaptı. Her ne kadar sonradan boşansalar da Aaron'ın bu evlilikten bir erkek çocuğu olmuştu. 5. gün gördüğü rüya halüsinasyon karışımı olan imge gerçekleşmişti. Aron o an teknik anlamda cidden geleceği görmüştü. Yaşanan o 6 güne rağmen yaşamak halen güzeldi. Bu büyüleyici hayatta kalma hikayesindeki kritik kısmı kaçırmamak gerek. Aron ölmek üzereyken aklına ilk önce insanlar gelmişti. Sevdiği ve değer verdiği insanlar.
When I was on the brink of death, I didn't eulogize myself via my life's accomplishments. Rather, I turned to my loved ones to say thank you.
Ölümle yakın temasa geçtiğimiz anlarda aklımıza neden ölmekten bu kadar korktuğumuz sorusu gelir. Ölümden korkarız çünkü yaşamda değer verdiklerimizi kaybetmekten, onlardan ayrılmaktan korkarız.
The pain that I experienced and its relationships is what's important.
Aron bu olaya hem kader hem de sorumluluk bağlamında bakmaya çalıştı. O kaya orada kendi halinde duruyordu ve Aron macera arayışı yüzünden o kayaya çıkmıştı. Yaşamı boyunca sıkıcılıktan uzak bir hayatın hayalini kurmuştu. Macera arıyordu ve sonunda aradığı macerayı epey ürpertici bir şekilde buldu. Geziye çıkarken kimseye haber vermemesi, yolda karşılaştığı kızların kendisini tehlikelere karşı uyarması veya o macera arayıcı vurdum duymaz tavrı olsun, Aron tüm seçimlerim beni bu kayaya sürükledi şeklinde düşünüyordu. Felaketini benimsedi ve bu felaketten bir kıymet çıkarmasını bildi. Kolunu kaybetti ama yaşıyor olmanın önemine dair ruhani bir farkındalık kazandı.
I hope that you might remember a little bit of my story, and if one thing sticks with you, maybe aside from the urine, but about that smile.